Tarihi Kef Kalesi, Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde bulunuyor. Urartular dönemine ait kale, yedinci yüzyılın ilk yarısında inşa edildi. Kalede kırk beş yılın ardından yeniden kazı çalışmaları başladı. bin dokuz yüz altmış dörtte yapılan kazılarda odalar ve saray kalıntısı bulunmuştu. yüz kırk odalı kaledeki yeni kazı çalışmalarında yeni buluntulara ulaşılmaya başlandı.
İlk e, çalışmalara kalenin e, saray bölümündeki salonda başladık. Burada e, büyük fil ayaklarını ortaya çıkardık. Bu fil ayaklarını tekrardan e, ayağa kaldırdık. E, ilk bulduğumuz buluntular arasında Urartu mavisi diye adlandırdığımız e, mavi bir e, boya, kırmızı ve sarı boyalar, çivi yazılı e, belgeler e, tespit ettik.
Kazılar Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nce yürütülüyor. Bölgede tarihe ışık tutacak yeni keşifler bekleniyor.